Canım anneciğim.
Anneciğim.
Canım annem.
Günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun anne. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim sen bir gül olsan sevgimden solamazsın. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun. Kutlu. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Seni çok seviyorum.
Anneler günü kutlu olsun herkese. Öpüyorum.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Seni çok seviyorum.
Anneler günü kutlu olsun. Biz seni çok seviyoruz.
Hem çok güzel bir anne hem de çok güzel bir kadın rol modeli oldun her zaman hayatımda. Çok teşekkür ederim.
Beni, ben doğru açıp dünyaya getirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Anneler günü kutlu olsun anne.
Yani ben şu an senin bir sürü özelliğini saymaya kalkışsam bir yılımı alır, bu yüzden hiç girmiyorum. Ama yani çok fazla çok iyi özellikleri var. Yani bir de ayrıca anne, yani iyi ki benim annem olmuşsun. Yani seni çok seviyorum. Ya evren kadar, hatta ya benim şu an aklıma gelen en büyük şey evren olduğu için evren kadar seviyorum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Aklıma gelen, yani hayal etsem bu kadar iyi bir anne hayal edemezdim. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Seni seviyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Annenin kutlu olsun diyorsun.
Annenin kutlu olsun. Anneciğim.
Seni seviyorum anne.
Anneciğim seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.